Fatih Kutlubay'ın hikayelerinde bugünle dün arasında ne kadar kapı varsa bir bir açılıyor. Zamanlar arası bir yolculuğun anahtarı da kimi zaman İskender'in aynası, kimi zaman rüyalar oluyor. Geçmiş zamanın şarkısı bir kez daha duyuluyor. Fatih Kutlubay, hikayesi büyük büyük dağların ardında kalmış halklar için bir destan yazıyor. Geçip giden günler ve Elbruz Dağı'nın ötesindeki yurtlar için. Geçmiş zaman, Büyük Nart Meclisi'nin yeniden toplanmasıyla, Ejderha Blago'nun unutulmayan lanetiyle, kaç bin yıllık törelerin acı da olsa işletilmesiyle yeniden kuruluyor. Karaçaylılar, Almanlar ve Rusların arasında kalınca, trenler dolu gidip boş gelince, Giray da bir teselli bulmak için ninesinin anlattığı masalları hatırlıyor. Tıpkı Kutlubay'ın yaptığı gibi. Zaman şarkısını bu sefer unutulmasın diye dağların ardında kalmış hikayeler için söylüyor.